Daha yeni öğrendim diyor. Arkadaşlar yaptı araştırma.
Ya Allah! Bismillah!
İstanbul'da sarayda kalmış. 46 yılda. 46 yılda bir
O Müslüman ve Hristiyan aleminin koruyucusu. O bir Yavuz yadigarı. O bir kanun koruyucu ve uygulayıcı. O karaların ve denizlerin hakanı. O Osmanlı'nın en muhteşem sultanı. O bir sefer aşığı. Kanuni Sultan Süleyman. Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri ordusuyla sefere çıktı. Tarihe şan veren ordu yavaş yavaş bir Hristiyan beldesinde ilerlerken dar bir yol çıkmış karşılarına. Askerler bağların içinden geçmek zorunda kalmışlar. Hava çok sıcakmış ve herkes çok susamış. Askerler mola vermişler. Olgunlaşan üzümler al beni ye beni dercesine duruyormuş.
Hava çok sıcakmış arkadaşlar. Çok susadık.
Şu üzümlerden biraz yesek ne olur ki?
Hayır arkadaşlar, durun durun. Sultanımız bunu öğrenirse bize çok kızar. Başkalarından habersiz mala dokunmak bizim için doğru değildir.
Biraz yesek ne olur ki? Parasını da öderiz. Ben dayanamayacağım, çok susadım. Ben yiyorum.
O zaman ben de yiyeyim. Hadi yiyelim arkadaşlar. Bu üzümler çok lezzetliymiş.
Susuzluğumuzu da gideriyor. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar?
Nasıl yiyeceğiz üzümleri?
Ortalıkta hiç köylü falan da görünmüyor.
Ben bir çözüm yolu buldum galiba. Yediğimiz üzümleri harcayacak miktarda altın çıkarıp asma dallardan birine bağlayalım.
Çok iyi bir fikir. Hadi bakalım o zaman davranın yiğitler.
Alo.
Paralarını toplayıp dala bağlayan askerler yollarına devam etmişler. Bir köylü koşarak ordunun konakladığı yere gelmiş ve ısrarla padişahı görmek istediğini söylemiş.
Padişahı görmek istiyorum. Padişahı görmem lazım.
Ne yapacaksın padişahımızı?
Önemli bir şey söyleyeceğim.
Geç o zaman.
Köylüyü padişahın huzuruna çıkarmışlar.
Nedir bu halin? Kan ter içinde kalmışsın. Yoksa askerlerimin sana bir zararı mı dokundu?
Hayır sultanım, ben şikayet için değil, memnuniyetimi bildirmek için geldim.
Askerlerim sizi memnun edecek ne yaptılar?
Askerleriniz bağından geçtikten sonra asmanın dalından bağlı bir kese gördüm. İçinde altınlar vardı. Bir anlam veremedim. Etraftaki çiftçilerden biri birkaç askerin üzüm koparıp yediğini, sonra da asmanın dala koyduklarını söyledi. Siz de böyle güzel ahlaklı asker olduğu müddetçe sırtınız yere gelmez. Cihana hükmedersiniz hünkârım.
Malkoçoğlu, derhal yanıma gel. O askerleri çabuk bana bul.
Emredersiniz hünkârım.
Diye düşünerek merakla beklemeye başlamışlar askerleri. Nihayet askerler bulunup padişahın huzuruna çıkarılmış.
Emrettiğiniz gibi askerleri getirdim hünkârım.
Bu köylünün bağındaki üzümleri yiyip de yerine altın kesesi bırakan siz misiniz?
Evet sultanım, biziz.
Bu ne cüret? Parası verilmiş bile olsa sahibinden habersiz mal almanın yanlış olduğunu bilmiyor musunuz? Biz adalet dağıtmak için düştük yollara. Sizin yaptığınız şeye bakın. Malkoçoğlu, Vali Bey irademdir. Bu askerler derhal ordudan atılsın. Zinhar bize böyle askerler lazım değil.
Emredersiniz hünkârım.
Ama hünkârım, yani ben bu askerleri ödüllendirilmeleri için gelmiştim. Siz de onları cezalandırdınız.
Kursağında haram lokma bulunan askerlerin olduğu bir ordu ile zafer Ve nusret müyesser olmaz. Bunun için attım ordudan onları. Eğer yedikleri üzümlerin parasını vermemiş olsalardı o zaman cezaları çok daha ağır olacaktı.